Saçını kısa kestirdikten sonra memnun kalmayan kişilerin söylediği avunma sözü hangisidir? A. Hayırlısı buymuş. B. Kendi kaybeder. C. Kökü bende. D. Daha iyilerine layığım.
C. Kökü bende, son kararım.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam.
Kökü bende, son kararım.
İkinci soru. Bazı ilaç şişelerinin içine ilaçların kırılmaması veya nemden etkilenmemesi için ne konulur? A. Pamuk. B. Sünger. C. Pirinç. D. Mantar.
Bunu seyircilerimize sormak istiyorum.
Hemen soruyorum seyircilerimize. Bazı ilaç şişelerinin içine ilaçların kırılmaması veya nemden etkilenmemesi için ne konulur? A. Pamuk. B. Sünger. C. Pirinç. D. Mantar. Süre 10 saniye. Pamuk demiş seyircilerimizin ekseriyeti. Bir de pirinç <laughs> üzerinde. Yani bayağı bir oy var.
Evet. Evet, kırılmaması benim.
Süre bitmesin, 5 saniye, 4 saniye.
Pamuk A son kararım.
Evet, ilaç şişelerini tuzlukla karıştırmış olmalı seyircilerimiz herhalde.
Evet, pirinç, <laughs> tuzluk. Orada anahtar sözcük kırılmaması.
Üçüncü sorumuz. Üzerleri noktalarla işareti dikdörtgen biçiminde 28 adet taşla masa üzerinde oynanan oyuna ne ad verilir? A. Dama. B. Okey. C. Bilardo. D. Domino.
Noktalarla işaretledik.
Şu yarı yarıya jokerimi kullansam mı diye mi düşünüyorsunuz? Ya da bir telefon jokerini.
Evet, okey ile domino arasında.
15 saniyeniz var hocam. 10 saniye, 9.
Evet, yarı yarıya joker hakkımı kullanayım ben.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyorum.
Okey ile domino arasında oynamadığım oyunlar da.
Evet, Ergün Serindağ hocamız ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
Evet.
Okey gitti.
Evet. D domino son karar.
Okey'de kaç 28 taş var? Çok fazla var. Bir kere her seferinde yani 4 tane tahtanın üzerinde aşağı yukarı 13-14 tane var.
Evet, şimdi orada da yani okey oynamıyorum. Ben daha çok kağıtla oynuyorum oyunları.
Ama yani 28 taş deyince.
İşte evet, onu şey yapamadım.
Evet, dördüncü soru. Masal kahramanı kardeşler Hansel ve Gretel'in ormanda buldukları ev hangisinden yapılmıştır? A. Şeker, B. Papatya, C. Karpuz, D. Dondurma. Tam Kadriye için bir soru bu değil mi Kadriye?
Evet. Evet, yine böyle iki şık arasında kalıyorum. A. Şeker son kararım. Yani karpuzla karpuz hiç mümkün değil yani o zaman şeyinde. Grimm kardeşlerin şeyini düşündüğümüz zaman.
Size bir şey itiraf edeyim mi? Ben de böyle karpuz galiba diye düşünüyordum.
Yok, karpuz hiç aklımın ucundan bile geçmedi de.
Bilemedim. İyi ki sizin yerinizde değilim. Karpuz der elenmiştim şimdi. Efendim 5. sorudayız. Futbolda orta sahada görev alan ve oyuna yön vererek takımın gol atmasına çalışan oyuncular hangi isimle anılır? Buyurun hocam. Dediği gibi Yaşar'ın çıkın maçınızı oynayın. A. Santrfor, B. Stoper, C. Oyun kurucu, D. Libero.
Evet. Orta sahada. Oyun kurucu C son kararım.
Efendim 6. sorudayız. Türkçe'de üzerine nokta konulan kaç tane büyük harf vardır? A3, B4, C5, D6. Efendim 20 saniye.
Şimdi şu anda saymak da istemiyorum. O çok şey.
Ne olur ne olmaz diyelim.
Ne olur ne olmaz. Ben burada yarışmayı bırakmak istiyorum. Çekilmek istiyorum.
Son kararınız.
Evet, son karar.
İ, Ü, Ö. Başka var mı hocam? Doğru cevap acaba hangisi? Ne derdiniz hocam siz?
Ben B4 derdim.
Derdiniz.
J ile beraber düşünürdüm.
Ama J'de yokmuş, onun için herhalde çekildiniz değil mi?
Evet.
Ne olur ne olmaz diye.
Evet, işte karar veremedim orada.
J büyük yazılan, hep aynı yazılan bir şey çünkü.
Evet, işte
Sağlık olsun efendim. 5000 lira kazandınız. Güle güle kullanın efendim.
sizinle yarışmak büyük bir keyifti.
Selametle. Benim için de.